Türkiye'nin cankurtaran simidi birliktir, beraberliktir, dirliktir. Yani ülkede ne Laz'ın Kürt'e, ne Çerkez'in Boşnak'a, ne Arap'ın Acem'e, hiçbirinin birinden farkı yok. Kardeşiz biz. Nasıl bir maya ile biz mayalandık? Hacı Bektaşi Veli Anadolu'ya geldi. Hacı Bektaş'ta Anadolu'da mevcut olan etnik grupları evvela Müslüman etti. Baktılar, aa ne kadar güzel din dediler, Müslüman oldular. Bunun içinde Keldani var, Yezdani var, Süryani var, Arap var, Kürt var, Laz var, Çerkez var. Anadolu'yu İslam'la tanıştıran, Anadolu'yu hamur gibi yoğuran Hacı Bektaş'tır. Ne dedi ondan sonra bunlar? Hacı Bektaş'ın anası Türkmen Türklerindendir. Allah şefaatinden ayırmasın. Anasını çok severdi. Ondan dolayı kendini Türk, Müslüman Türk diye anılmasını isterdi. Ve etrafta onu seyredenler, Müslüman olanlar, biz de Müslüman Türk'üz dediler. Anadolu'nun Türklüğü ırktan kaynaklanan, kandan kaynaklanan, deriden kaynaklanan, kemikten kaynaklanan bir Türklük değildir. Ya nedir? Bir kültür birliğidir, bir siyaset birliğidir, bir iman birliğidir, bir maneviyat birliğidir. Budur. Bunun içinde bak Kürt var, Laz var, Çerkez var, Boşnak var. Zaten böyle olduğu için biz bir millet olduk. Müslüman Türk milleti olduk. Şimdi kaldırıp silip atarsan bunu, senden bir şey olmaz. Bölük pörçük olursun, hiçbir işe yaramazsın. Ondan sonra yanlış anlama. Oğlundan bile, kızından bile yardım alamazsın. Niye? Araya nefsani engeller giriyor. Sen bu bağları atıyorsun, herkesi nefsiyle baş başa bırakıyorsun. Ya senin nefsin üstünde onunki değil mi? Ben, ben diye herkes ortaya çıkıyor. O benlik yarışında savaş, Allah korusun, insanların kanının dökülmesine kadar gider. Allah birliğimizden bizi ayırmasın. Beraber olmayı, kardeş olmayı, insanca ve İslamca yaşamayı yüce milletimize nasip eylesin. Bu badirelerden kolay kolay aşmayı da ihsan eylesin diyorum.